Ya Rab, seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum.
Hayat bir film değil. Sihirli değnekse sadece bir masal. En iyi şeylere bir anda zahmetsizce sahip olamayız. Değerli olan her şey ama her şey için mücadele etmek zorundayız. Kazanarak veya kaybederek yaşarız. Ama insanlık tarihini kazananların kaleminden okuruz. Bazen sona geldiğimizi düşünürüz. Ama kaybettiğimiz yerde beklemeyiz. Çünkü güçsüzler öyle yapar. Geçmiş ders almak için gereklidir. Bir de övünmek. Ama orada takılıp kalmak için değil. Öğütleri dinleriz. Ama asıl olan yapmaktır. Eylemek. Bize öğüt verenler bir şey bilseler kendileri yapardı. Mücadele etmek zorundayız. Hava için, su için, özgürlük için, gökleri kırmızıya boyayan al bayrak için. İstiklal destanını cesur savaşçılar yazdı. Kahvesini yudumlarken ahkam kesen korkaklar değil. Mücadele etmek zorundayız. Ama zafer liderle kazanılır. Çelik irade, vizyon ve siperden baktığı ufukta yepyeni bir gelecek görebilen liderle. Bir Allahu Ekber'le, aşılamayanı aşan, gidilemeyeni giden, yapılamayanı yapan, delinemeyen dağları delen bir liderle.
Biz bu milletin fertleriyiz. Biz bu milletin ta kendisiyiz.
Şatafata hiç meyletmeyen Türk ulusu küllerinden doğdu onlarca kez. Garbın afakını çelik zırhlı duvar sardığında bizim iman dolu göğsümüzden başka neyimiz vardı ki? Çünkü biliyor, insanı üstün kılan maddi güç değil, imandır. Karşımıza neyle çıkarlarsa çıksınlar. Tank, top, tüfek ya da işbirlikçi hainlerin akrep tuzakları. Yıkılmadık. Yıkılmayacağız da. Aksine biz daha yeni başlıyoruz.
Liderle, cesaretle ve göğsümüzü yırtıp taşan imanımızla tükenmedik. Kılıç Arslanlar, Ertuğrul Gaziler, Osman Beyler, Yıldırım Beyazıtlar, Yavuzlar, Kanuniler, Mustafa Kemal'lerin baktığı ufuktan biz yeni başlıyoruz.
Bizim nefsimiz mesele değil. Meselemiz millettir, meselemiz vatandır.
Geleceğe cüret edin.